Evet sevgili Fakir Gezginci ailesi, e, şimdiki durağımız Sakarya merkeze altı kilometre uzaklıkta olan Poyrazlar Gölü Milli Parkı. Poyrazlar Gölü Milli Parkı e, Karasu'ya giderken yol üzerinde sol tarafta kalıyor. E, Abant Gölü kadar aşağı yukarı büyük bir göl alanı var. iki bin üç yüz on dekarlık bir alan. Giriş ücretli. Göstereyim size girişi size. Giriş ücretli. Araç girişi yirmi lira. Yaya girişi kişi başı yedi lira olan bir göl. Biraz gölün etrafını gezeyim, gösterelim size. Gölün hemen girişinde ızgara salonları, et mangal salonları mevcut. Göl kenarında konumlandırılmış masa, sandalye ve e, kamelyalar mevcut. Gölün karşısında bulunan hemen ormanlık alanda piknik yapılacak, mangal yakılacak yerler mevcut. Oldukça çok sayıda masa ve sandalye var. Ee, ben hafta içi ziyaret ediyorum burayı. Hafta içi oldukça sakin fakat hafta sonlarının çok yoğun olduğunu söylüyorlar. Özellikle yerel halkın akın ettiği, e, toplu ulaşım araçlarının da toplu ulaşım araçlarıyla da ulaşılabilen mekan olduğu için e, Sakarya'nın en gözde milli parklarından biri konumunda. E, göl manzarası eşliğinde şöyle bir yanaşalım. Göl manzarası eşliğinde balık tutabiliyorsunuz. Banklarda oturup eşsiz doğa manzarasını seyredebiliyorsunuz. Ee, biraz işletmeden bahsedeyim. Milli Parklar Bölge Müdürlüğü'ne ait olduğu için ücretli giriş yeri, ee, özel işletme üstlenmiş. Evet, görüyorsunuz gölün kenarında e, salıncaklar, kamelyalar, manzarası oldukça hoş. Bakımlı da bir yer arkadaşlar. Yani ben bu tarz yerlerde ücret alınmasını destekliyorum. Çünkü ücret alınan yerlerde e, gerçekten bakım oluyor. Şayet burası kendi haline bırakılsa çok daha kötü manzaralarla karşılaşabilirdik.
Evet, bak burada göl kenarında olta tutan abiler mevcut. Balık tutan abiler. Şu açık alandan şöyle güzel bir manzara göstereyim size. iki bin üç yüz on dekarlık bir arazi olduğu için bayağı büyük bir arazi. Ee, yürüyüş parkurları mevcut değil ama e, ormanlık alanda ufak gezintiler yapabileceğiniz bir bölge. Çocuklu aileler için de e, bir Luna Park düşünülmüş. Şimdi Luna Park'ın oraya götüreceğim ben sizi. Burada aynı zamanda bir de at çiftliği mevcut. At çiftliğine kısa at turları yapabiliyorsunuz. At turu şu anki fiyata bakıyorum on beş lira.
Pardon, karıştırdım.
on beş. A T V turları da mümkün. A T V kiralayıp ayrıca bisiklet de kiralanabiliyor burada. Bisiklet de kiralayıp gezebiliyorsunuz ormanın içine. Çok erken saatlerde gelirseniz arkadaşlar en azından bir yer bulabilirsiniz. Çocuklu aileler için Luna Park'ta düşünülmüş. İşte Luna Park. Kamelyalar ve kamelyaların yanındaki hemen buraya Gölün karşı tarafı köy, Poyrazlar Köyü.
Oralar açık alan, tarımsal araziler de mevcut. Biraz gölden bahsedeyim. Göl iki, en derin yeri on iki metre. Dibi bataklık olduğu için gölde yüzmek yasak. E, ama balık tutulabiliyor. Deniz bisikletleriyle bakın orada e, deniz bisikleti kiralama alanları var aşağıda. Deniz bisikletleriyle göl turu yapabiliyorsunuz. Tatlı su balıkları mevcut. İşte bisiklet kiralanan yerler. Gerçekten güzel, çok bakımlı bir park. Tabii ileriye doğru gittikçe biraz daha ıssızlaşıyor. Gördüğüm milli, gördüğüm milli parklar içerisinde e, en donanımlı milli park diyebiliriz. Sosyal aktivitelerin bolca yapılabileceği, çocuklu ailelerin özellikle gelip vakit harcayabileceği bir mekan. Evet, güzel, dümdüz bir alan. Restoran ve çay bahçelerinin dışında e, Milli Park içerisinde market de mevcut. Markette her türlü ızgaralınız, karpuz, dondurma ve mangal çeşitleriniz, yiyecek içecek çeşitleri mevcut. Şu an kapalı. Ama hafta sonu ben şimdi buradan dönüp gölün kenarına sıfır konuma geçip biraz da size göl manzarası seyretmeyi düşünüyorum. Evet, size Poyrazlar Gölü Milli Parkı'nın gölün kıyısından güzel konumda bulunan bir yerden görüntü atayım.
Gölün bu kısmı e, bank ve oturaklarla donatılmış. Oldukça fazla oturacak yer var. Balık tutan insanları görüyorsunuz.